Maç yapacağız. Evet arkadaşlar, bugün Çınar'la birlikte maç yapacağız. Çınar'ın kabul etmesini bekliyoruz.
Evet, kanalım doğrudan
Kabul eder misin? Kabul eder misin Çınar?
Evet. Canım benim. Gel. Şimdi.
Hadi artık kabul et ama bekliyoruz.
Gel. Ne yapabilirim? Hah, şimdi geldi.
Çınar hadi.
Bak. Hadi oynayalım mı?
Çınar, ben sana davet ettim. Davet ettim ben seni.
Tamam dur. Geldim.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, Emir'i yüz sıfır yeneceğim.
Kesin. Orası kesin bak.
Adamın adamın kadroya bakın.
<laughs> Arkadaşlar Emir G S benim. Salgalva Çınar.
Kesinlikle Salgalva kazanır. Ronaldo'nun yedisini koydum.
Benim orta saham yüz. Ha? Ya ya Rabbi bismillah.
Ronaldo'nun yedisini koydum. Vurdum.
Arkadaşlar bu çocuğun sağlık sorunları var. Ronaldo'yu yedeğe koymuş.
Niye? Emir ne sağlığı? Sağlık denmez ona. Allah. Baskılı baskılı. Haha.
Bak şimdi götümle kurtaracağım. İzle.
Lan. Şut çekmeyeceğim ki. Şut çekeceğimi kim söyledi?
Ne?
Allah. Allah. Arkadaşlar ama haksızlık, bir benim kadroya bakın, bir Emir'in kadroya bakın. Bu arada benim kanalıma da gitmeyi unutmayın. Doğru.
Evet arkadaşlar, açıklamaya linkini bırakacağım.
Allah.
Ben yemem oğlum, yemem.
Allah.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Evet. Devam ettiğimizi zaten görüyorlar Emir'ciğim.
Haydi bakalım.
Kör değiller.
Evet, değil mi Çınar?
Oha! O neydi lan?
Ne? Ne oldu? Orada bana faul lan.
Yok.
Oğlum bir kişi iki kişinin arasından geçiyor. Ne oluyor?
Hayır. Emir'in kaleci doksan dokuzluk ama ya.
<laughs> Dışarı attı.
Sen mi?
Yanlışlıkla dışarı attım.
Uy!
İzin verdim.
Gerçekten mükemmel bir gol.
İzin verdim. Çınar izin verdim, aferin.
<laughs> Bir de isim benim aferin diyor ya.
Çınar izin verdim ama bak. Orada izin vermesem atabilir miydin? Hayır.
Evet.
Hayır.
Arkadaşlar yalan söylüyor, inanmayın.
Yo, benim doksan dokuzluk kadrom var.
doksan dokuzluk kadro hiçbir şey ifade etmiyor. Ben daha iyi oynuyorum.
Oğlum nasıl? Neden sen hep faul yapıyorsun ve faulü sana veriyor?
Ben üç olan adamım.
Neden sen, Çınar neden sen hep faul yapıyorsun ve faulü sana veriyor? Sebep?
Bilmiyorum. Bilseydim söylerdim. Allah. Keşke oradan şut çekmeseydim.
Çınar aferin bu arada, yeniyor.
Eminim kaleci düşürmüş. Mele. Hayır.
Oğlum senin defans bu arada gerçekten çok iyi.
Ne oldu? Ha.
Bir, ben birinci maçı yedi sıfır kazanırım.
Çünkü orada ben yoktum.
İlk baştan bile ama
Oh.
iki sıfır yeniyordum ilk baştan.
Hayır, yenmiyordu.
Evet yeniyordum.
Ama orada güzel oynayışımı açmamış.
Bana ne? Oha!
Uy! Jude Bellingham.
Bak bu benim kalecimin hatası bak. Burada izin vermedim. Bak bu benim kalecimin hatası. Orada duruyor.
Efsane falsolu vuruş Jude Bellingham'dan.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu maçı ben full bıraktım.
De. Bırakma lan. Göster lan en iyi gü- gücünü.
Bak öyle deme ama bak kötü olur.
Tamam mı? Sıkıyorsa dokuz iki yen. Yenemezsin ki.
Falsolu vuracaktım. Çınar ben free kick'ten atarım. Sana iddia koyuyorum, free kick'ten atacağım. Free kick olursa eğer free kick'ten atacağım.
Tamam.
Bu arada gerçekten çok iyi oynuyorum.
Evet. Teşekkürler Emir. Allah. Hayır, çok güzel gol şeyi bulmuşsun ya.
Ya, Çınar bir tane maç daha oynayacağız biliyorsun değil mi?
Eski nereden oynuyorsa bunu da oynarım kardeşim. Allah. Oha. Uy, Jude Bellingham.
Bu maç saldım bak. Bu maç saldım bak.
Ya salma. Bak yalan söylüyorsun. Bak Emir, bundan sonra sanarsan yalan söylüyorsun diyeceğim.
Tamam. Tamam.
Bundan sonra salmayacaksın.
Tamam saldım. Anneciğim.
Ah be. Oradan şut çekmemem lazımdı. doksan ikilik adamlar da oradan şut çekeceğimi sanıyorum ben de. Adamlar yüzlük oyuncuyla yapamıyorlar.
<laughs> Sen de doksan ikilik oyuncuyla yapıyor. Yedeğin Valverde mi senin?
Evet. Niye? Kötü mü?
Hayır.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Bunlar beni bu sefer üç sıfır yendi. Ama bir dahaki maç ben onu üç sıfır yeneceğim.
Çok yedim.
üç sıfır yendi ama bekle şimdi dur sen.
Neden orada M yazıyor? Tamam lan, bir daha davet et beni.
Tamam.
Arkadaşlar kim alır yorumlara yazın izlemeden önce şimdi.
Evet arkadaşlar.
Tam şimdi yorumlara yazın kim alır. Çınar mı Emir mi?
Kim alır sizce?
Bence ben.
Bence ben.
Bence de ben.
Ya Çınar hadi artık kabul et.
Gönderdin mi? Gelmedi ki.
Evet. Gelen kutusuna baksan görürsün.
Gelmedi. Gelen kutusuna bakıyorum zaten. Daha yeni geldi. Oyun kaynakları. Göreceksin lan sen.
Evet, benim atağım doksan dokuz, orta saham yüz, defansım doksan sekiz.
O defansı ben geçip nasıl gol attım ama.
<laughs> Benim defans bok gibi bu arada.
Oğlum ne bok gibisin lan. doksan sekizlik defansım var.
Aa, doğru.
Bir de bok gibi diyor.
Ve,
Asıl benim kaleye bak. Meret var.
ve ben onu geçemedim.
Meret'i geçemedin. Şu anda otomatik oynuyor. Böyle bir başlayalım dedim.
Atamazsın ki orada.
Daha ısınma bu, ısınma, ısınma. Isınma bu. Şimdi başlayacağız. Allah.
Beni böyle oynattırma Çınar.
Niye? Niye? Korktun mu?
Oha ya.
Bir de bizim oyuncu yok faul diyor oradan. Senden çıktı.
Evet. Seninki de diyor ki aga git buradan diyor.
<laughs> Yine senden çıktık.
Oğlum.
Gittikçe kaleye yaklaşıyoruz.
Evet ama bir türlü kaleyi geçemiyoruz.
Allah. Hayır. Evet hayır. Hayır. Kim faul yaptı? Ha ben.
Sen. Oğlum.
O sırada orta sahadan gol atan Emir. Allah Allah. Hayır.
Oh be.
Ha.
Çok iyi attın bu arada. Senin <laughs> sen, senin max kaleci.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Çınar senin max kaleci.
Benim Merit vurmayı bilmiyor ki. Merit midir nedir öyle bir şey.
Dın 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 dın.
Meret. <laughs>
Velet.
Benim Merit oynamayı, Meret oynamayı bilmiyor.
Seninki tutuyor tamam mı? Ben hiç iki üç maçta da kurtarış yaptığını görmedim ha. Hem de hiç. Bir kurtarış bile. Oğlum senin en kötü en kötü şeyin en kötü pozisyonun kale.
Meret.
seksen bir mi seksen mi ne?
Evet.
Öyle bir şey.
Meret. Emir birazcık utan ya. Seni kaçlık oyuncularla orta sahaya getirmiyorum.
Haydi bitir. Hadi. Aferin tamam. Gel. Ne oldu?
Hadi bakalım.
Hadi bitirdin mi? Hadi bırak topu.
Phil Foden, Phil Foden.
Çünkü çay koyacağım.
Ben topumu kaldım valla.
Gel. Kalk hadi.
Benimki boks yapıyor. Anlamadım ne ya?
Ara sonra bırakmazsan çayı getiremem.
Anneciğim tamam beş dakika beş dakika dur dur tamam beş dakika. Evet. Evet Çınar.
Ara sonra bırakmazsan çayı.
Hayır.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Ne yaptım ben?
Yes be.
Hayır.
Yes be.
Hayır. Hayır. O gol girecekti ya. Nasıl girmez? Bak,
Bir... <laughs>
Bırak.
benim top herhalde manyak.
Hadi bırak topu gel bak çayını getirdim.
Hop.
Bırak bekle.
Oha. Nasıl ya? Kiancı niye gol atamıyorsun? Terbiyesiz Kian.
Tamam bırak oğlum. Hadi geç otur. Hadi geç otur. Çayını.
Benim top o kadar salak. Ay benim Kian o kadar salak ki top kendisine geliyor sanıyor. Yani ben. <laughs>
Oğlum Arda Arda bayağı yoruldu oğlum.
Senin abi. Senin en iyi oyuncun şu anda Arda.
Evet.
Senin şu anda en kötü oyuncun doksan dokuzluk kaleci.
Hayır, doksan yedilik sağ kanat.
Aa. Allah. Hayır hayır. Oo, çok iyi.
Seninki çıkardı. Seninki çıkardı.
Allah. Şimdi bunu çok iyi tutmamız lazım işte.
Korner mi?
Evet. Hadi. Yes. Yes, yes. İşte bu. Çıkarsa çıksın umurumda değil. Hayır. Hayır, hayır. <laughs> Yes. Emir seksen birlik kaleciye bile gol atamıyorsun ya. Emir çok sinirlendi. Konuşmuyor şu an. Rovaşata çekmeye çalışıyor.
<laughs>
Aa, oha.
Ne? Çınar penaltılara kaldık.
Ben
Penaltılara kaldık.
nasıl penaltı?
Evet.
Penaltıları açtın mı?
Evet. Penaltılara çık.
Aa.
Lan ne?
Bak penaltıları kalmamış.
Ne? Penaltılar açık.
Bir daha maç yapalım mı?
Yok Çınar, artık olmaz.
Niye?